Diğer registrasyonlarımız tüm şehitlerimizi alıyoruz ve Cidre ilçemizde operasyondan önce şehit düşen arkadaşlarımız. Şehit polis memuru Salih Hüseyin Parça. Şehit teknisyen Sabri Oğrak. Sabri Oğrak şehit düştüğünde kanını yerde bırakmayacağım diyerek Merkezden koşup gizli ilçemize gelen Şehit Komiser Umut Tunçay Şehadetini Secdeye kapanarak Ruhunu Allah'a teslim eden Şehit Komiser Umut Tunçay Şehit Polis Yusenri Akbaş Şehit Polis Ahmet Unkun Ve operasyona ismi verilen Şehit Asuvay Mehmet Burak Demirci Şehit Asuvay Halil Karakuşoğlu Yaralarımızın en kısa sürede Allah acil şifalar nasip etsin. İki aydır bu operasyon sürecinde canını feda eden bu şehitlerimizden en başta Erdem Dört sizin adınıza ve diğer tüm sektör müdürlerimiz, komutanlarımız hepinizin adına hepinizden Allah razı olsun. Bu süreci bu noktaya getir, getirdiğiniz için bu günleri görmeyi nasip olmasına vesile olduğunuz için Hepinizden Allah razı olsun Önümüzdeki süreçte hepinize Allah güç kuvvet versin Konuşan Erdem Dört Yaradan askerim Orduma gazi dedi peygamberim Bir dileğim var Ölürüm isterim Yurduma tek düşman ayak basmasın Amin Amin. Allahu Ekber. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin. Amin. Allahu Ekber. Anlaşıl yapalım. Merkez adına amin. amin. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Amin. Sağ Allah tüm arkadaşlarından, tüm bu vaziyete katılan başta şehit ve gazilerimiz olmak üzere hepinizden Allah razı olsun. herkese adına sağ olun En son haber nokta